Selamun aleyküm sevgili dostlarım, değerli takipçilerim. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Rabbim hepimizin evine sağlık, huzur, bereket nasip etsin inşallah. Ben bugün neler yaptım? Bizim eve kaçak girdi, hırsız girdi bugün. Son anda onu yakaladım ve dışarı attım. Onu izleyeceksin birazdan. Ondan sonra işte eşime öğlen yemeğini falan hazırladım. Evi toparladım bilmem ne. Ondan sonra ne yaptım? Aşağı indim BİM'e. İp vurgunu yaptım. Ya vurgun benim kendi çapımda vurgun diyebilirim. Ondan sonra aşağıda kedi ırkı gördüm. İnan ki bugün sana birazdan şimdi izleteceğim. Önce bir başlangıç yapayım dedim. Bugün böyle video bodoslama daldım. O yüzden dedim ki şöyle olsun, buna önce dedim bir başlangıç çekeyim. Şöyle bir selamlaşalım, göz göze bir gelelim. Ondan sonra dedim günün geri kalanlarını izler izleyicilerim, bacılarım. Ama gerçekten size bugün şöyle yine eğlenceli bir video hazırlamaya çalıştım. İnşallah beğenirsin. Beğenmezsen de yorumlarda yazı ve eleştirilerinize de açığım. Ama saygı çerçevesinde, tamam mı canlarım? Bugün çok mutluyum. Ne olduğunu birazdan anlarsın. Şuradan doğru da bak BİM'e gittim koşa koşa. Anlayacaksın artık ne olduğunu. Hadi bakayım, sana iyi seyirler. Şimdi bak, makineyi çalıştırdım. Evi falan toparladım. Mutfağı toparladım. Kapıyı da açık bıraktım. Yerleri siliyorum, <laughs> tamam mı? Şuraya dedim ki bir kere daha dedim şöyle bir dedim dolanayım dedim. Bak. Kız bana bak. Özlediniz mi benim hamsi kuyruğumu? Kız bana bak. Büyümüş mü? Şş, bana bak. Sen nereden geldin fıstığım ama leş gibi olmuşsun. Niye girdin içeri? Benden izin aldın mı? Benden izin aldın mı sen? Nasıl da bak bak bak, görüyor musun bak. Bak. Ama çamur yaptın sen yine burayı. Bak ayak izini görüyor musun? Sen buraya çamur yapmışsın. Ne olacak şimdi? Ben kızdım sana, üstün başına leş gibi. Nereye girdin de geldin? Bak şunun altına girmiş. Şu sehpanın altına girmiş. E kızım. Hani anan nerede? Anan karı nerede? Anan karı nerede? Kız annen nerede senin? Bak şu üste başa bak. Kız hamsi kuyruk. Bak bakayım, özlemişlerdir seni fıstığım. Özlemişlerdir seni. Ay benim güzel gözlü yavrum. Kız var ya şeyi bak, şu evi göstereyim sana. Bak şöyle gidelim. Bak evi kaldırdım hep. Yerleri falan süpürdüm. Makine de duyuyor mu? Har har har. Makineyi çalıştırdım. Şu mutfağı toparladım da yerleri siliyordum, biliyor musun? En son şurayı böyle komple sildim. Bak. Bak bak dur. Bak telefonla oynayacak bak dur. Ha, gerçi döndüremiyorum. Neyse şunu bir kere daha dedim şöyle bir şundan tur gideyim de dedim. Öyle dedim şey yaparım, suyu dökerim dedim. Sen buradan bir karartı geçti. Gir burayı sil. Bak şurayı sil. Şunun altına. Kız zor çıkardım ya. Vallahi bak bak özledim mi? Dur biraz sana bir göstereyim fıstığımı. Ay şunu kapatayım açık dur bir dakika ya. Bu kadar sıktın yeter dur. Dur.
Ay beynimi şişirdin. Hah. Gel bak. Özledin mi sen benim kızımı? Fıstık kızım. Annen nerede? Hatun nerede? Hatun. Annen hatunu nerede? Şuna bak, durası da yok. O zaman niye girdin içeri? Acaba niye girdin içeri? O zaman niye girdin sen fıstığım? Şuna bak şuna. Büyümüş mü kız? Büyümüş değil mi bayağı? Ama leş olmuş, şuna bak. Leş olmuş leş. Şimdi bir tur daha sildireceğim bana evi. Bak dünü dünü kız kız baksana. Ağzını burnunu yesin onun annesi, yesin yesin. Ağzını yesin. Ay neyse daha doyamıyorum. Severken özlemişim. Şurada ileride bir tane ev var. Oraya gidip duruyorlar onun camında. Oradaki abi de bakıyor bunlara. Gitme. Oradaki abi de bakıyor bunlara da gelmiyorlar fazla o yüzden. Hanımefendiler beni terk etti. Ama özlemişim şimdi, severken döveceğim, severken döveceğim seni. Neyse canım, benim daha çok işim var. Ah ah Mügem içeride cebelleşe dursun katilleri bulacağım diye. Ben evi toparladım, temizledim, kahveyi içtim, örgüyü ördüm, yaptım söktüm, yaptım söktüm. Ama gene güzel bir tane model uydurdum. Şimdi ne yaptım? Hani geçen gün hatırlıyor musun? Böyle şeyler yapmıştım. Ocağın üstünde böyle milyon küçücük böyle tepsi boyunda yufkalar yapmıştım. Onları kullanma zamanı. Dün akşam makarnayı da hani bir sos yapmıştık ya, kıymalı sos. Kız bitiremedik biz onu ya. Neyse onu biraz daha şöyle çoğalttım. Bak bunun içine koydum. Şöyle kapattım dört köşe, tavada pişireceğim. Şu marullar da geçen demiştim ya, hatta eşime marketin aldı dedi, çamur deryası. Suyun içine attım, bu birazcık şey yapsın, yumuşasın, bununla salata yapıp vereceğim. Çayını koydum, bak bir tane de börek koydum, orada pişiyor, göstermiyorum sana. Şurada da şey var, işte onun yağını böyle şöyle döküveriyorum üstüne. Kızartma yağı var ya, patates kızartıyorum zaten ben onu. Ondan şöyle döküp onunla kızartıyorum. Yalan söylemeye gerek yok. Çöp kutusu da hala alamadım kendime. Geçen BİM'den kaçırdım. 105 liraya geldiydi. Zaten bir tane gelmiş. Trendyol'da buldum 250 lira mı ne? Bak çamaşırın bir partisini astım. Öteki de şöyle gidelim tabii her zamanki düzeneğimle. Şöyle bak göstereyim sana. İkincisini de asacağım şimdi birazdan. Neyse canım Mügem, sen orada uğraş, ben burada uğraşayım. Yapacak bir şey yok. Öğlen yemeği hazırlığı. Şu andaki evin durumu bu. Böreklerim de hazır. Hadi artık bize afiyet olsun. Mügem de burada hala uğraşıyor. Hemen evden çıktık. Şimdi sana nereye gittiğimi söyleyeceğim. Hatta eşime çay bile içirmedim. Bana kızıyor. Fatma abla telefon etti. Hemen BİM'e gidiyorum, BİM'e. Hadi bakalım inşallah kalmıştır da. Alabilirim, neredeyse araba çarpıyordu. Heyecandan hemen gideyim diye. Bakalım inşallah vardır. Ay ipleri buldum, bakar mısın? Ne kadar güzeller. Ay bayıldım bayıldım. Bak. Gördün mü? Ay hangisini alsam ki? Renklerine bak. Ay mest oldum ha. Kaç liraymış hemen ona da bakalım. Onu da söyleyeceğim sana. Eşimle geldik ama eşim gitti. Kristal yumak üçlü 55 TL. 65 TL. Ay fiyatları da iyi. Bak şunlara.
Ay dur beğeneyim. Evet canlarım, Mügem bitti. Ben işlerimi hallettim. Ne yaptım? Şimdi de içeride Esra cebelleşiyor. Konuklarıyla. Patates koydum. Köy patatesinden yine patates haşlıyorum. Ne yapacağım bunu? Az çok tahmin ediyorsun zaten. Öğlenki marulu yedik, şu kadar kaldı. Şimdi ona yedek marul yapıyorum. Biraz daha üzerine ekleyeceğim. Patates salatası yapacağım bundan. Gene sarı. Of, patates salatası yapacağım bundan ama biliyorsun bu şeyde dedim ya, az önce dedim ya, kız çamur deryası, dibini bir görsen aklın çıkar. Neyse, orada hallolsun. Pilavımı koydum. Pilavım ağır ağır burada, hatta altını biraz daha kısayım, ağır ağır pişsin. Esra'm da içeride artık milletten uğraşsın, ne yapsın, <laughs> işi o. Ben de şimdi biraz böyle keyif yapacağım. Bak havada artık böyle nasıl diyeyim sana, böyle serinlemeye başladı. Çamaşırlar artık hafif hafif kurumaya başladılar. Yani bu havadan anca bu kadar kuruyor. Gerçi bugün hava iyiydi. İkinci partiyi de taktım ama dur bakalım, onlar da herhalde kurur. Tam böyle çiğ falan yağmadan onları da toplamam lazım. Ama şimdi açık keyif zamanı. Şöyle biraz internette dolanayım. Kendime yarınki modeli şöyle bir araştırayım, bulayım. Ama şu sırtım biraz dinlensin değil mi kız? Ay şu güneş ne hoşuma gitti. Ama ben biraz sırtım dinlendireyim şöyle. Çünkü iş güç bitmiyor. Sen de bilirsin. İpleri aldım, yukarı çıkıyorum bak. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane. Kız bunlar ne kadar güzeller. Ay maşallah sübhanallah. Kız şunlara bak, renk renk ya. Şuna şuna kız, sarı sarılı. Bakar mısın şunlara? Şuna bak şuna kız, ne oldu? Şu daha minik. Kız burada bir kedi ırkı var. Şuraya bak. Hepsi bir gidiyorlar bak. Ay maşallah sübhanallah. Kız inan ki evden nasıl çıktığımdan haberim yok. Ama ay saçma bir şey geldi. Ama şöyle diyeyim sana, yürüme çıkıyorum. Çünkü biz oraya gittiğimizde 12.45 1.15 arası şeyleri vardı. Öğle araları vardı. Büyük ihtimal cuma namazına gittiler. Bu arada hayırlı cumalar. Cumamız mübarek olsun. Kapıda beklerken zaten eşim 1.30'da işbaşı yapıyor. Sen dedim git geç kalma, ben dedim ortamları beğeneceğim dedim. Bak. Bir poşet, eve gidince göstereceğim sana renklerini. Ama şu rampa hiç hoşuma gitmedi. Olsun, iplerimi aldım ya, bir çanta. Eve geldim. Hem de hokurtu duyuyor mu? Çayı koydum ocağa. Eşime çay yapmıştım ya. Kız yemek masasını ortada bırakıp gittim ya. Fatma abla arayınca hemen gördü zaten, arabayla gittik ama şöyle bir şey oldu. İplerimi de göstereceğim. Dur gitmeye bir yere. 15 yok kaç dakikada 15 dakika falan şey bekledim. Bimin açılmasını bekledim. 12.45'te bir çeyrek arası dükkanı kapatmışlar. Ama ne için? Cuma namazı için. Herhalde öğle arası için diye böyle yazmışlar ama büyük ihtimal hem öğle arası hem cumayı böyle şey yaptılar. O yüzden böyle mola verdiler. Çok da takdir ettim şimdi Allah için. Herkes gitsin rahat rahat namazını kılsın diye, değil mi? Allah'ım inşallah kabul etsin. Tabii namazını kılan kılar, kılmayan artık herkesin kendi tercihi. İplerimi göstereceğim sana. Kaç lira verdim biliyor musun? 260 lira, poşetle beraber 25 kuruş. Yani ipler 260 TL. Göstereyim sana kız, ne güzel renkler aldım bak.
Şunun güzelliğine bak. Bu bir. 4 poşet aldım. 4 paket. Bak. Bu 2. Çok kokuyor kız bu da. Aya çıkıyor. Şuna bak. Bu üçüncü paketim. Ta param olsaydı ta alacıydım. Ama baktım 300 lirayla gitmişim. Bak. Ne kadar güzel değil mi? Bak şunlar büyük ihtimal, yanlış hatırlamıyorsam bak şunlar 55 TL'ydi bu paketler. Bir de şunlar da hesabı vurduğun zaman kaç oluyor kız? 260 lira. Yok, 65'er liralık olandan almışım. Çünkü 260 lira tuttu. 160 yok, 65 65 130 260 tabii. Tabi bunlar 55 TL'lik olanlardan. Baksana. Ay çok güzeller değil mi? Bunlardan ne güzel örgüler öreceğim, ne güzel örgüler öreceğim. Şu baksana. Gönül isterdi ki bütün o kutuyu alıp eve götüreyim ama yok, o kadar param yok şey. İnşallah ileride zengin olursam böyle kutu kutu koli koli alıp böyle dolaplara yerleştiririm. Allah nasip ederse. Şimdi bugünün işlerini hallettim gibi bir şey. Dünden az bir şey vardı. Kuru fasulye yemeğim vardı. Hani yaptık ya beraber. Ondan duruyor. Yanına pilav yapmam lazım onun. Örgüleri ördüm. Onun şimdi videosunu çekeceğim. Dedim ya söktüm ördüm söktüm ördüm. Ortaya güzel bir şey çıkardım gene. Onun videosunu çekeceğim. Çamaşırların ikinci postasına taktım. Şuraya camın önüne aldım o şeyi. Tel var ya o öbür tarafta gördün. Güneş kovalıyorum. Şimdi oradan kayboldu buraya geldi. Çünkü salaş var ya, üzüm salaşı. Buraya koydum şunu. Onlar da burada kurusunlar. Yemek masası ortada duruyor. Onu toplayacağım. Ama önce ipleri almamın şerefine şöyle bir çay keyfi yaparım kendime diye düşünüyorum. Artık düşünmesem de yapacağım şey, ısıttım yani. Bunu dökecek halim yok. Bak. Isınmış bak, görüyor musun alttan doğru. Normalde üstünden göstermem lazım bunu da altından gösteriyorum bak. Oh mis gibi mis gibi. Şimdi kız taze çayı eşime demlediydim. Onu ısıttım. Şimdi ben güzel çok koca bir 2 kupa kadar bir çay içeyim. Nescafe yapmayacağım. Nescafe çünkü sabah içtim. Ondan sonra çayımı içeyim. Ondan sonra da pek fazla bir işim yok. Sonra tekrar günün geri kalan kısmına devam ederiz. Gördüğüm kedi ırkını. Kız pisi pisi dememe kalmadı. Kenarda 2 tane oynuyorlardı. Sonra pisi pisi derken de o oradan atladı, o oradan atladı. Kız saysan var ya belki 20 tane. Ta geri kalan evin önünde. Bir görsen ama ne güzeller değil mi? Neyse birazdan gelirim ben. Evet canlarım, Mügem bitti. Ben işlerimi hallettim. Ne yaptım? Şimdi de içeride Esra cebelleşiyor. Konuklarıyla. Patates koydum. Köy patatesinden yine patates haşlıyorum. Ne yapacağım bunu? Az çok tahmin ediyorsun zaten. Öğlenki marulu yedik, şu kadar kaldı. Şimdi ona yedek marulu yapıyorum. Biraz daha üzerine ekleyeceğim. Patates salatası yapacağım bundan. Gene sarı.
Of, patates salatası yapacağım bundan ama biliyorsun bu şeyde dedim ya, az önce dedim ya, kız çamur deryası, dibini bir görsen aklın çıkar. Neyse orada hallolsun. Pilavımı koydum. Pilavım ağır ağır burada, hatta altını biraz daha kısayım, ağır ağır pişsin. Esra'm da içeride artık milletten uğraşsın, ne yapsın, <laughs> işi o. Ben de şimdi biraz böyle keyif yapacağım. Bak havada artık böyle nasıl diyeyim sana, böyle serinlemeye başladı. Çamaşırlar artık hafif hafif kurumaya başladılar. Yani bu havadan anca bu kadar kuruyor. Gerçi bugün hava iyiydi. İkinci partiyi de taktım ama dur bakalım, onlar da herhalde kurur. Tam böyle çiğ falan yağmadan onları da toplamam lazım. Ama şimdi açık keyif zamanı. Şöyle biraz internette dolanayım. Kendime yarınki modeli şöyle bir araştırayım, bulayım. Ama şu sırtım biraz dinlensin değil mi kız? Ay şu güneş ne hoşuma gitti. Ama ben biraz sırtımı dinlendireyim şöyle. Çünkü iş güç bitmiyor, sen de bilirsin. Kız yatacaktım ya. İnan ki yattığım 10 dakika, 11 dakika olmadı. Patates dedim haşlanmıştır, kalk dedim onu soy, bunu soydum. Bunun dedim çamuru akmıştır. Bu artık durulmuştur. Bunu yıkadım. Ondan sonra geldim pilavı kontrol ettim. Pilavı bugün ayarlayamadım. Bak. Şu, aa kız hala, bak hala altı yanıyor. Bunu bu tarafa almıştım da kız ben. Bak gördün mü? Neyse ah Yıldız ah. Bak bugün tutturamadım pilavı ama o kadar da kötü olmamış değil mi? Yok yok iyi bak, çok dağılmış sandım ama. Dur bir karıştırayım şunu, dur. Bak o kadar kötü değil değil mi? Tutturamadım zannettim ama yok yok, tam böyle lapam lapam olmamış. İyi olmuş gene. Tarhanayı çıkardım. Dün ben tarhanayı ısıtmadım. Yalan söylemeyeceğim. Kıymalı tarhana bir gün öncesinden. Dün değil ama taş gibi duruyor zaten o. Kuru fasulyem dünden. Allah'ıma şükür bunları yapmışım. Dolapta duruyor da. Bugün bir tek pilavla salatayla işi hallettik gibi. Soğuma sen de, dur ağzını kapatalım. Heh, artık şimdi gidip yatayım diyeceğim ama inan ki gene başka bir iş çıkar. Sanki şu şeyi göstereyim. Güneş biraz daha aşağı doğru indi. Ama çamaşırlar hala orada duruyor. Sırtımı bir nereden baksan 20-25 dakikada şey yapabildim, dinlendirebildim. Araba geldi. Ne demek bu? Duydun zilin sesini, yarışma başladı. Artık yemek hazırlama telaşı, arkasından çay işte, arkasından artık muhabbet bilmem ne. Bu akşam Rüzgar'a ders yaptırmayacağım hiç. Onu böyle serbest bırakacağım. Çünkü son zamanlar çok bayağı bir çocuğu sıktık. İşte okuldaki böyle sıkıntılardan dolayı işte öğretmenimiz falan değişti bilmem ne. Bu akşam onu hiç sıkmayacağım. Bu akşam keyif edeceğim. İnan ki bak bu akşam keyif edeceğim. Yemeğimin altını yaktım. Çorbamın altını da yaktım. Pilavım zaten burada kapı gibi duruyor. Şimdi de salatamı yapıyorum bak. Sever misin patates salatasını? Kız sevilmez mi? Ne kadar güzel oldu değil mi? Ama şöyle bir gerçek var. Patates salatasını normalde ben içine basarım maydanozu. Ama adam yemiyor. İnan ki adam maydanoz sevmiyor ya. Bu maydanoz denen şey nasıl sevilmez şey? Ben anlamıyorum. Adam sevmiyor maydanozu. Bu arada hava birazcık serinledi ya. Üstüme hırkayı aldım. Şeyle uyumuş bak. Benim paspasla uyumuş. Buranın o yolluğuyla.
Bayağı birbirimize uyum sağlamışız yani. Şunda şimdi kız bakma acıktım da. İnan ki o işte böreklerden ben sadece bir tane yedim. Bir tanesini <clears throat> öğlen şeyden geldikten sonra, yok öğlen değil 3'te okuldan geldikten sonra Rüzgar'ım yedi. 2 tanesini eşim yediydi. Ben bir tane yedim. Ağzıma az önce 2 tane patates atmasam ölüyordum açlıktan. Ölmezdim de işte. Öyle lafın gelişi öyle, Allah göstermesin. Allah hiçbirimizi, gerçi günü gelince gideceğiz de Allah'ım hiçbirimizi çoluğunun çocuğundan başından eksik etmesin değil mi? Anasızlık çok zor, ben biliyorum ya. İnan ki anasızlık. İstersen 50 yaşına gir, anasızlık, anasızlık yani. Başka bir şey. Ne yapayım şey ama. Ha onu diyordum, patates salatasından girdik nereye kadar çıktık dur. Telefonun şarjı da 5. Ay şarja takmamışım ben bunu, neyse dur git yere kadar gidelim, kapandı yere ben yine açar devam ediverim. Ne diye işi. Vallahi billahi boş ver. Şuradan kaşık alayım. Bak şimdi kapanmak üzere bak. Eli kulağında kapandı kapanacak. Artık şey yapana kadar ben burada bunu yaparım herhalde. Sen asla muhabbet edebiliriz. Ondan sonra şarjı takacağım. Ondan sonra bunun editini yapacağım. Ondan sonra bunu yükleyeceğim. Kapak resmini ayarlayacağım. Başlığını ayarlayacağım. Geçen gün de dedim senin o hani böyle bazılarının dediği hani aman bir video çekip hemen oraya atıveriyorsun dediği gibi olmuyor işte o. Ah ah. Ah ki ne ah. Pul biber koydum, tuz koydum. Hemen yetiştirmeye çalışıyorum. Pul biber koydum, tuz koydum. Limon sıktım. Biraz şöyle bolca yağ gözlerim. Çünkü patates yağı seviyor. Patates yağı çekiyor. Belki de buradan kalktığımda ha yine hala devam ediyor kız. Dur. Artık kapandığı yerde dedim ya, bir tane bir şeyi açıp da sana veda ediverin dediği şeyi. Belki yemek masasında veda ederim. Belli olmazdır, orasına bakacağız. İnternetini falan kapattım hemen kız. Isıtalım derken yakmayalım yemeği. Ne yapıyor? Hah. Şöyle dur bakayım. Şuradan şeyi de alayım. Diyor ya sana. Duydun zilin sesini, yarışma başladı. Ne yapalım şey, acıktık. Onlar da acıktılar. Gidiyor, kapanıyor. Hah, kapanmadı. Şu kepçeyi de alayım şuradan. Artık dediğim gibi birazdan vedaya geleceğim. Tamam, helalleşiriz senden gene. Sen de güzelce şöyle kayna bir hokur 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 da. Ha, neyse ben böyle sana pat diye veda etmektense veda ediverin yok. Bu şimdi kapanı birazdan en son bölümü ben sana veda edivereceğim, tamam mı? Canlarım, yemek masasına oturduk. Artık telefonu şarj edebildim. Şarjı 8. O bitene kadar artık bunu editini falan yaparım. Powerbank'e taktım. Az önce hiç aklıma gelmemiş. Neyse yemek masasındayız çok şükür. Bugün de doyduk. Yani ben daha hala yiyorum da doyduk diye veriyorum sana. Kendine dikkat et. Hakkını helal et. Bak gözün dikmiş bana bakayım. Ne oldu? <laughs> Paralarımı harcadın hep diye. İlk paralarını acımış. Bu diye benden diye para istiyorsun diye. İnan ki bak çok mu istiyorum Abdullah? İbe çok mu para veriyor?
Bugün gene bedava çalıştık.
He, ne diyelim şey, yapacak bir şey yok. <laughs> Hadi görüşürüz. Kendine dikkat et. Hakkını helal et. Benden bugünlük bu kadar. İnşallah yarın yine bu saatlerde böyle görüşmek üzere diyeyim. Hadi bay bay. Allah'a emanet.